Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mikroskopla e, bir şeyler inceleyeceğiz. İlk karıncadan başlayacağız. E, öyle bir karınca bulduk. E, bir de polenle başlayacağız arkadaşlar. Şimdi sizi güldürmek isterdim. Çok uzun oluyor. Telefonum ısınıyor. O yüzden güldürmüyorum. Ama e, çok istiyorum. Ne yapsam, ne yapsam. Bence yapmayayım değil mi? Ha, yapmıyorum. İşte şu var. İşte şunu buradan çıkardık. Bunu da buradan çıkardık arkadaşlar. Ben çok eğlenceli sanmıyorum. Güldürmedim. Buradan da bunu çıkardık işte. Bunlar var işte. Böyle petek şey, arı kanadı falan var. Bu var. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar. Ayarlanmış durumda bakıyorum. Peki siz bakmayacaksınız. Ben bakıcı. Ayağını mı inceliyoruz şu an? Evet. Ayağı değil mi? Gel. Petek. Neydi bu? Bir şey. Polen. Yok polen polen. Ama güldürdüm işte. Böyle daha eğlenceli oluyordu değil mi? Arkadaşlar yoruma da yazın. Güldürünce mi daha eğlenceli oluyor, güldürmeyince? Mesela başta sizi güldürmeden konuşmaya çalışıyorum ama ben e, iyi kişilikli bir insanım. İlk sen bak kanka. Sen ayarla, ben böyle biraz konuşayım. Ben oylama yapacağım. Ben bir şey... Sen ayarla kankam. Ben biraz... Arkadaşlar şimdi e, sizce ben güldürünce mi daha eğlenceli olur? Güldürmeyince mi? Yorumlara yazın bence. Güldürünce ise güldürünce yazın. Güldürmeyecekse güldürün, güldürmeyince. Ya da ben yazayım, siz e, like falan atın. En çok like alan ona göre videoları yaparım. Ya siz yoruma yazın bir tane e, bence. Değil mi? Yoksa ben mi yazayım? Tamam. Siz yazın arkadaşlar. Polen oldu mu? Arkadaşlar polen de çok ilginç bir şey oluyor. Değil mi? Yakınlaştıralım mı tekrar? sekiz x'e. Polen parçalanmış mı? Önceden böyle değildi. Tamamdır. Neyse kaç dakika oldu?
İki çok kısa olmuş. Değil mi? Neyse, güldürmeyince böyle oluyor maalesef. Neyse bence biraz güldüreyim ya. Biraz uzun olsun, bu çok kısa oldu. Arkadaşlar şimdi bu karıncayı biz öldürmedik. Onu bir kere söyleyeyim. Kim öldürdüyse bu minnacık tatlış. Yaşıyor musun lan sen? Yok. Hayır, düştün. Ben karıncalarla büyümüş bir olarak bu karınca parça paramparça bulmuştuk. Ben biraz biraz neyse. Arkadaşlar e, ben bunu şimdi bu öldü ya. Ben onu şuraya gömeceğim. Şuraya. Bence gömme işlemleri başlasın. Değil mi? Aynen, biz birazdan gömeriz. Şimdi videoyu çekeyim bence. Şimdi birazdan gömeriz arkadaşlar. Parçaladı zaten. Ee, şimdi arkadaşlar e, şimdi ne yapacağız? Bir şey açık mı bunun? Değil. Heh. Bunu da gömüyoruz. Parçalıyor muyuz? Ben alayım şunu. Bakın par paramparça. Şimdi arkadaşlar ben bir Furkan dedektif olarak polislere, e, yetkililere sesleniyorum. Bu bunun katili bulunsun. Ben karıncalarla büyüdüm, karıncalarla ölmek istiyorum. Karınca katliamları bitsin. Ver ben kazayım. Ha gitme gitme. Bekle. Ben kazamıyorum galiba. Çok büyüğe gerek yok. Karınca için El Fatiha. Amin, tamam. Hadi bitirelim videoyu. Arkadaşlar e, sonra da tele, şey teleskop videosu çekeceğiz geceye doğru. E, dağ filan koyarız, şöyle gözetleriz ayı. Yok yani ay var ya. Ayı di- dedim ya, ayı diye anlamayın yani. Hayvanları çok seven bir Furkan'ım ben. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok istiyorsanız e, beğen butonuna tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.